Morlun ve Reverse Flash. İki süper kötü. Peki çizgi romanlarda yerleri tam olarak ne ve neler yaptılar? Merak ediyor musun? Videoya tıklama nedeninin merak etmenden dolayı olduğunu düşünerek hemen incelemeye geçiyoruz. Morlun ile başlıyoruz. Morlun, mirasçılar olarak bilinen yaşam gücü vampirleri ailesinin bir üyesidir. Yüzyıllar boyunca hayvan temelli süper güçlere sahip varlıklar olan totemler için çoklu evreni avladılar. Ancak Örümcek Adam liderliğindeki bir örümcek totem ordusu onları yendiğinde terör saltanatları sona erdi. Buna rağmen Morlun, Örümcek Adam'ın tartışmasız en tehlikeli kötü adamı olarak onu tehdit etmek için her zaman geri döndü. Tamam, Morlun'u birazcık tanıdık. Şimdi çizgi romandaki yerlerine girelim. Örümcek Adamı hayatında hiç olmadığı kadar sert bir şekilde vurur. Örümcek Adamı metal bir güvenlik panjuruna gömecek kadar sert vurur ve başka bir vuruşla panjuru ikiye büker. Örümcek Adamı metal küçük bir bariyere ve beton bir duvara doğru yumruklar. Sadece birkaç yumrukla Örümcek Adam'ın kaburgalarını çatlatır ve belki de kırar. Örümcek Adam'a beton bir duvarın içinden yumruk atarak iyi bir mesafe fırlatır. Beton bir duvara içinden sadece yürüyerek geçer ve paramparça eder. Dünya doksan sekiz bin yüz yirminin Kaptan Amerika ve Wolverine'i tek yumrukta devirir. Örümcek Adam'ın kendi boyutunun iki katı büyüklüğünde bir beton parçasını kafasına çarpmasını gram umursamaz. Örümcek Adam'la on iki saat boyunca dövüştükten sonra yorulmadı. Hatta hasar bile almadı. Bu sayfada ise ona karşı el bombası fırlatıldıktan ve patladıktan sonra gülüyor. on beş kat merdiveni saniyeler içinde çıkmıştır. Dünya doksan sekiz bin yüz yirminin Genis Veil'inden gelen bir saldırıdan kolaylıkla kaçar. Diğer örümcek adamlar tepki vermeden önce Kaptan Örümcek'in üzerine atlar. O sırada üstün örümcek adam Morlun'un örümcek hislerinden daha hızlı olduğunu söyler. Silk'in güvende olması için saklandığı bölümde, saklandığı bölümden kurtarıldıktan sonra bir şekilde bunu sezer ve av zamanının geldiğini söyler. Örümcek Adam'ın Morlun'u ilk kez görmesi, örümcek hislerinin daha önce hiç hissetmediği şekilde harekete geçmesine neden olur. Bu kadar güçlü bir süper kötünün zayıf yönleri yok mu? Var ama ne kadar tatmin eder bilemiyorum. Radyasyona karşı zayıftırlar ve bu durum bir kez olmuş olsa da yaşam gücü emdiği sırada daha az dayanıklıdır. Tabi bu her zaman geçerli mi tam belli değil. Morlun bana göre aşırı O P bir süper kötü. Belki de Spider-Man'in en güçlü süper kötülerinden biri veya en güçlüsü. Ve gelelim diğer süper kötümüze. Reverse Flash. Yani bir diğer adıyla Ters Flash. Profesör Eobard Thawne. Çizgi romanlarda görünümlerinde yirmi beşinci yüzyılda yaşamış ve Flash'ı idolü olarak gören bir bilim adamı olarak tasvir edilmektedir. Flash'a güçlerini veren kazayı kopyalamış ancak Flash'ın kaderinde en büyük düşmanı olan Ters Flash olmak olduğunu öğrenince delirmiş ve Flash'ın hayatını mahvetmeyi takıntı haline getirmiştir. Peki çizgi romanlarda neler yaptı? Saldırılarıyla Barry'i rahatça dize getirir. Batman'i acımasızca yumruklar.
Ve bu durum bir süre boyunca devam eder. Bu sayfada ise Batman'i bir yumrukla etkisiz hale getirir. Veli'yi yumruklayarak yere düşürür. Ardından bacağına basarak kırar. Koşarken Flash'ı yüz yirmi beşinci yüzyıl Flash Müzesi'nin etrafında tek koluyla sürükler. Barry, Eobard'un her zaman hızlı olduğunu, Veli ve kendisinden daha hızlı olduğunu söyler. Wallace West'ten gelen bir saldırıyı efor sarf etmeden engeller ve yıldırımından kaçar. Iris West'e hiç kendini zorlamadan yetişir. Negatif Flash'tan onu fırlatacak kadar ağır bir yumruk yemiştir. Ancak bundan pek etkilenmez. Zamanda itildikten ve tarih öncesi dünyanın zeminine yumruklandıktan sonra hala iyi bir durumdadır. İki süper kötü, iki süper kahraman. Evet, serimiz bu şekilde. Bu serinin devamı için beğenebilir ve bu serinin devam videolarını kaçırmamak için abone olabilirsin. İncelememi izlediğin için teşekkür ederim. Fikirlerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Ve küçük bir ricam var. Sonraki videoda olan hangi ikili karakteri görmek istersin? Bunu da söylersen çok sevinirim.